Herkese günaydın sevgili takipçi kankalarım. Ay, güzel bir pazar sabahından hepinize selamlar. Kucak dolusu sevgiler. Evet, saat şu an 10.30. Pazar günleri az da olsa birazcık böyle uykumu alabiliyorum. Bir uyandım saat 9.30. Tabii öncesinden zaten kalkmıştım saat 5'te. Ondan sonra nadir dalabildiğim günlerden bir gün. Sonra çamaşır makinesine çamaşır at. Akşam attıydım, onu kurutmaya atıyorum. Yeni makine atıyorum falan derken saat 10 oldu. Ve tabii ki çoluk çocuk acıkıyor. Şimdi şöyle mutfağa girdim. Çocukların pazar günü böyle en çok sevdik şey, yani yemeği sevdikleri şey yapıyorum. Bizim şu meşhur patates oturtmamız. Patates, sucuk, soğan. En sonunda üzerine 3-4 tane yumurtayı kırıyorum. Bizimkiler bunu seviyor böyle. Masanın ortasında çeşit çeşit olmasındansa böyle bunu yemekten büyük keyif alıyorlar. Dün akşam şey yapmıştım, bir de acuka yaptıydım. Balık camide balık festivalinden 3 tane de gözleme almıştım. Şimdi gözlemenin birazını fırına koyacağım, ısıtacağım. Az şöyle sıcak olsun. Yani kıyratmayacağım ama ısıtacağım. Az şöyle sıcak sıcak olsun. Ya da tavada da yapabilirim ya. Şöyle önlü arkalı. Sileksim de annemlerde. En son lahmacun yaptıydık orada. Sonra üşendim ben onu gece gece taşımaya. Sonra alırım dedim. Öyle kaldı gitti. Öyle bir de kahvaltılıkları koyduk mu yeter mis. Ondan sonra kahvaltı masasını kaldıktan sonra bugün sizlerle dün yapacağım deyip ama yapmadığım <laughs> köstebek pastasını yapacağım. Bugün yapacağız ama onu birazdan. Köstebek pastası yapacağız. Çok kolay ve çok lezzetli. Bacınız eskiden çok yapardı. Onu büyük versiyonu da çok yapardım. Küçük versiyonu da çok yapardım. Böyle misafirim falan geldiğinde. Onu böyle çeşitli versiyonlarla bayağı yapardım yani. Ama YouTube'da hiç sizlerle yaptığımı bilmiyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben 8 yıllık bir butik pastacılık geçmişim var. Butik pastacıydım. Bu civarın tek geçilebilecek pastacısıydım. Ama sonra baktım bir sürü genç kız böyle peşimizden geldi. Ondan sonra çok güzel pastalar yapmaya başladı. Şeyi onlara bıraktım. Geleceği gençlerin eline bıraktım. <laughs> Aynen. Yok tabii ki ondan değil. Yalan konuşmaya gerek yok. Ömer Halis'le pasta yapmak bir hayli zorlaşınca pasta yapmayı bıraktım. Öyle.
Evet, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Hasta mısınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizler böyle yağmurlu, fırtınalı bir sabaha yine uyandık. Almanya zaten kış bölgesi, kış ülkesi. Ondan sonra yağmur, çamur, gidiyoruz işte öyle. Ablaları, benim minnoş dolabımın güzelliğine bakar mısınız? Buraları böyle full bu kutulardan koydum. Şöyle yoğurt yaptığımız cam kapaklı şöyle kavanozum vardı. Ona salçamı koydum. Domatesle biber salçasını şöyle karıştırdım. Bakın. Bütün sebzelerimi böyle koyuyorum arkadaşlar. Yıkayıp ve hiçbir şey olmuyor. Sararma, solma. Bakın şöyle. Ondan sonra şurada marul, soğan. <clears throat> Bunu da yine oradan almıştım. Bakın. Çok tatlış. Şöyle. Çok minnoş. Şuraya bir tane daha sığıyor. Bir tane daha alacağım şöyle. Bakın. Bakın. Alo, çok tatlı. Yerim ben sizi. Neyse. Şimdi buradan neyi çıkartacaktım ben? Ha tamam, şunu çıkaracağım. Avokadonun bir tanesini doğrayacağım. Sucuğa ihtiyacım var. Çünkü o patatesimin içine sucuk atacağım. Ve şuradan bir de kahvaltılıkları alalım. Şöyle. Bir de şuradan peyniri aldık mı? Tamamdır. Hadi bakalım. Hazırlayalım. Tabii ki acukam. Bakın çok güzel acuka yapmıştım. Onu da hemen bir şey boşalt. Evet, bu da kaynadığına göre şöyle çayı da demleyeyim. Ay, döktüm. Ya niye hep bu ilk koyduğumda bir dökülüyor ya ama. Düzgün konuşun ya. He çocuğum he.
Az tuvaletin kapısını açık bırak. Şey çalışıyor ya. Trockner. Çayları götürün bakayım. Şu benim açık. Şu babanın.
Biz de mi içiyoruz?
Evet, siz de içeceksiniz çay. Evet arkadaşlar, pazar kahvaltımız hazır. Şöyle çayımız demlendi. Ondan sonra şu <clears throat> soğan, patates, sucuk ve yumurta dörtlüsü. Biraz da şöyle kahvaltılıkları koydum. Gözlemimize koydum. Böyle bakalım. Şimdi oturup keyifle pazar kahvaltımızı <laughs> yapacağız. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, anacığımın evine geldim.
Dur. Az kapat. Şurası şey.
Öyle devam edebilirim. <laughs> Bacı kombini düzeltiyor. Benden önce gelmiş anamın bütün alışveriş videolarını çekmiş.
Evet. Çektik yukarı çıktık da.
<laughs> Ay şaka yapıyorum. Onu Özge'nin kanalında izleyebilirsiniz. Ne arıyorsunuz? Google arama butonuna Özge Kan yazıyorsunuz. Hemen çıkıyor. Neyse bakalım, anacığıma geldik. Annem bize işte böyle süveter falan almış. Babamdan şöyle gofrik çikolataları <laughs> istemiş. Hepimize böyle büyük büyük bir karton getirmiş.
2-3 tane getir dedik. Adam diyor ki bir karton getir.
Bir karton getirmiş.
Kartonla da satılmıyormuş. Bim'de son kalan hepsini almış kadın demiş. Abi 2-3 tane bıraksaydı. Hayır bırakamam demiş. <laughs> Hepsini alıyorum çocuklar istedi demiş.
Ben bunu aldıydım.
Hepsini almış.
Ondan sonra Özge'ye getirdiydim.
Ay. Ben onu 1-2 hafta yemedim. Aman getirmiş gofreti bana sadece dedim. Ne bileyim gofrin full Antep fıstıklı olduğunu.
Fıstıklı, full Antep fıstıklı. Ondan sonra neyse şimdi buraya bir kahve içmeye geldik. Bakalım evdeki işlerimi hallettim. Çamaşır katladım. Her yerleri toparladım, süpürdüm.
Kahve sen de iç anne, şundan içer misin sen de?
Ne kahvesi? Türk kahvesi mi?
He he, fıstıklı.
Sade yok mu?
Sade de var ama süt yok.
Alırsa.
Onun için bunu yapıyoruz. Bu sütlü gelen.
O zaman yap ondan tamam.
Tamam. Şu bardakları yapacağım.
Böyle bakalım.
Hı.
Annemlere geldi. Oh. Ay estağfurullah, esneme geldi.
Uykudan ölüyorsun Özlem. Nazar değmiş sana.
<laughs> Uykum yok aslında. Nazar var büyük ihtimalle üzerimizde.
Hı.
Okuyuver anne bizi kız.
Epeydir okumuyorum ya sizlere.
Oku bakayım. Üstümüzden dualarını eksik etme anacığım.
Her zaman etmiyorum zaten. Beni dua etmesem çarpılacağım zaten.
Hep aynısını der anne.
Çarpılacağım Allah'tan dua ediyorum yani.
<laughs> Ay.
Yoksa dün arkadaş hepimiz okuyordu camide şeyde, Hamsi Fest'te. Diyor ki iyi ki de okudum bak ne güzel diyor yaptık diyor, şeysiz diyor, sıkıntısız yaptık.
Süveter çok güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Beyazdan güzel yakışıyor size öyle şeyler.
Beyaz
Beyaz,
Hı hı.
gömleğimle.
ben beyaz mesela şey
Hı hı.
Benim gömleğim arkadaşlar.
body güzel gider.
Çok güzel gider. Hı hı.
Şöyle şu yanları açık süveterler şimdi çok moda ya.
Hı hı. Kenarlar açık.
Anacığım da bize böyle alıvermiş şeyle.
Güzel almış. Aslında yeşil renkleri çok güzeldi.
Evet, ben yeşil de severim.
Şey, yeşil çok güzeldi ama senin yeşil hırkan bir şeylerin vardı ya.
Ama olsun bu şey. Var var. Siyah güzel.
Özgür de pek yeşil seveceğini bilemediğim için.
Hangi ne tarz yeşil?
Böyle
Çok güzel.
Zümrüt yeşil mi?
açık şey, zümrüt yeşili. Koyu bir yeşil o.
Zümrüt yeşili severim bak.
Koyu yeşil Özge.
Ama ben fazla renkli
Çok güzel, hoşuma gitti.
Aha.
giymiyorum.
Ben onu yarın giyerim, dur.
Onun için ben dedim bir şey dedim.
Ben de giyeceğim yarın onu.
Ha, gömlek, beyaz gömlekle içine uzun.
İyi tamam oldu hadi.
Türkiye'ye gittiğinde Çorum pirinci götürüyor. Bunu özel getirtiyor. İşlenmemiş değil mi?
Fabrikaya girmeden alıyor.
İşte fabrikaya girmemiş pirinç. Bunu yıllardır alır. Çok da sever.
Hatice teyze evleneli alıyoruz aşağı yukarı.
Aynen öyle. Hatice teyzem İstanbul'a gelin gittiğinden beri 25 senedir bakın.
20-25 25 senedir belki.
Annem böyle hep gider 20 kilo 25 kilo alır.
Arabayla gittiğimde 25 kilo çuval alıyorum. Birazını Türkiye'de bırakıp orada kullanıp birazını buraya getiriyorum ama araba olmadığı için bu sefer 15 kilo söyledim. 5 kilosunu aşağı yukarı orada bıraktım.
İyi anne gene.
Birilerine verdim. Dolma yaptım.
Anne bizim tarhanamız yok değil mi ya?
Çarpma sen Turgut getirecek demiştin ya kızım.
Anne yük hakkı yokmuş da getirmemiş.
Esas mı?
Vallahi ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçen valla Sercan'dan aldım azıcık, çok tarhana içesim var diye.
Şey ben yaş tarhanamız var, idare ederiz onu.
Tam yaşı zaten çok koymuyorsun. Azıcık bir şey de koysan yetiyor.
Ha, yaş tarhanamız var verin size.
Olsa yapamıyoruz mu şimdi?
Az bir şey koysam
Yapamayız ki değil mi? Ne domates var ne biber var.
şu anda var da aslında olur da şu anda iyi kurumaz kızım.
Güzel olmaz.
Şey ekşimez soğukta.
Ha evet.
Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter. Evde tam 5 kiloluk pirincim var.
Özge sana da yeter mi bu kadar kızım?
Bakayım yeter yeter. Çok koyma bana da.
Tamam oldu.
Zaten ben hep bir küçük bardakla yapıyorum. Yetiyor bize.
Ama bu dediğim gibi bunun lezzeti bu. Bunu ıslatın yalnız ilk önce.
Hı hı.
Bunu bir tuzla, ılık suyla ıslatmanız lazım evet.
Ha çünkü şey değil mi? Hmm.
Kızım şeyden getirseydi keşke bu kuru şeyle almıştık ya onları.
Aldın da şimdi gitmedik daha. Akşama gideceğim.
Hı, tamam.
Nereye
Dur şu an
Şöyle
gideceksin?
kahve içesim var.
Ne aldın?
şeyden Ceviz Dünyası'ndan bir şey aldırmıştım ya birisine.
Ceviz Dünyası'na sipariş ettiydi de.
He, nerede onlar?
Kişiler bir bilmem almaya gidiyoruz.
Bir ta gelmedi gel alamadık yani.
Arkadaş getiriver dedi.
Ha, tamam.
Hı hı.
Ondan aldım.
İncir kurusu, kayısı kurusu, çam fıstığı, karışık çerez, jumbo var ya.
Hı hı. Hı hı. Tamam, anladım.
Şu kalsın içine sonra lazım oluyor.
Ne var?
Cevizin de var, ceviz de koyuverdim sana.
Tamam. Evet arkadaşlar, bakın şu fincanların anısı bizde çok büyük. Sevgili takipçim Selma Karaca. Ay, Karaca'ydı herhalde. Dur yanlış hatırlamayayım. Adnan Karaca diye hep yazıyor. Kayseri'ye gittiğimde takipçi buluşmasına getirmişti. Bana da Lav'ın bardak setini getirmişti. Çay bardak setini.
Azıcık daha koyalım.
Annem için de böyle
Eyvah, içeriden sesler geliyor.
Fatma teyzem Gold'i çok seviyor diye anneme de böyle fincan takımı hediye getirmişti. Böyle bunlar da yapalım dedim Özge'ye.
Evet, çok güzel.
Ay, çok asil ve en özel, en sevdiği köşesinde tutuyor annem bunları.
Annem kullanıyor onu hep.
Şimdi şöyle birer tane okkalı bir Türk kahvesi içelim dedik. Ondan sonra oturup böyle sohbetlerimizi de yapalım inşallah. Evet arkadaşlar, annemlerden geldim. Hemen kendimi şöyle bir mutfağa attım. Taşlık çıkarmıştım. Tavuk içi yani. Bunu böyle ince ince doğradım. Yine şöyle neydi o? Kokoreç gibi. Bunu güzel böyle bol soğanla, sarımsakla ve bol baharat, kekik vesaireyle güzel bunu bir kızarttım. Şimdi balığımız da var. İsteyen ekmek arası balık yapacak. İsteyen ekmek arası kokoreç yapacak. Şöyle de işte tantuni gibi de düşünebilirsiniz. Şöyle birazcık da ekmek arası için işte soğan, domates, maydanoz, marul. Ondan sonra fırından da şöyle döner ekmekleri almıştım. Bir de tabii ki mis gibi şöyle bol soğanlı, sarımsaklı, baharatlı tarhana çorbası yaptım. Bunları götürebilirsin çocuğum. Bunları tek tek götürebilirsin kızım. Böyle bakalım şimdi torbalarımızı ben bir doldurayım. Ondan sonra sırayla artık çocuklar banyoya falan girecekler. Ondan sonra artık bugünün pazarın kapanışını yapacağız. Götürebilirsin kızım arkamdan geçip o tarafa. Neden? Olmaz öyle. Çorba olsa içeceksin. Arkadaşlar bu akşam çayımız Turgut Bey'den. <laughs> Turgut Bey'den.
Bakın size çay taktiği vereyim. Çay yaparken bunun yani çayın içine kaynar su dökülmez.
Hı.
Ilık su. Kaynar su dökerseniz bu çayı yakarsınız, yanık tadı gelir. Ama ılık suyla bunu ıslatırsanız Ne çayı da yanık tadı olur ve ayrıca kendi ısınarak, kendi buhar sıcaklığıyla demlenir ve çok güzel tat olur.
Hadi bakalım.
Çay böyle demlenir.
Şuradan annemlerden getirdiklerim var. Onları şimdi birazdan kaldıracağım. Yemeğimizi yedik. Bir yandan bulaşık makinesini boşalttım şimdi. Bir yandan da bulaşıkları makineye yerleştireceğim. O ara Turgut.
Başka taktiği olanlar yorumlara yazsın.
Evet.
Başka nasıl demlenir?
<laughs> Çay demleme taktiklerinizi bekliyoruz.
Evet. Evet. Şimdi yavaş yavaş oh mis.
Teşekkürler. <laughs> Hadi bakalım ben de şuraları halledeyim. Şöyle mutfağı da hallettim. Bulaşıkları hallettim. Çay da kanımca. Neyse çökmemiş. Şimdi bir 5 dakika o da çöker. Şöyle gündüzden şey yapmıştım. Köstebek pasta yapacağız dedim ya. İşte annemlere gidince o robi kaldı. Ama ondan önce de şöyle dur elimde çay kalmış. Kedi dili bisküvisini kahveyle sütle ıslatıp şöyle puding, soğuk işte pişmeden yapılan pudinglerden vardı paket olarak. Üzerine de şöyle nar ve file badem. 6 tane yaptım, 3 tane kalmış. Şöyle az çekirdek, az gofrik, isteyene meyve, bize de çay. Ay böyle bakalım, bir yandan da Ömer Halis'e ders yaptırıyorum. Gülşen'le Mikail yıkandı. Şimdi biraz ben yaptırdım, biraz ablası yaptırdı, biraz babası yaptırdı. Kanımca şimdi son kalan kısmı da benle yapacak. Artık şöyle birer de çayımızı içeriz. İnşallah afiyetle. Bakın aklı hep muzlulukta. <laughs> Tabii canım. Seni çocuk odasına koyarız. Turgut şunu şöyle üstüne aktarıversin. <laughs> Öyle değil, öyle değil. <laughs> Ay hep muzluluk peşindesin.
Acaba bazı oyunculara farklı oyuna şans verebilir mi İsmail Hoca?
<laughs> Abisiyle ablasını korkutacakmış.
Diye düşünüyorum diyeceğim. Bir diğeri de böyle bakıyorum ya bütün savunmanız değişmiş perdenin dışında. Yani sonuçta Oosterwolde, Samet, Mert oynuyor. Üçü birlikte, dördü birlikte ilk kez oynuyor. Osayi yok, işte Becão'su, Djiku'su yok, Fred yok. Yani sizin oluşturduğunuz o kemik 11'den 4 tane oyuncunuz yok. Her sefer 4 eksik demek çok eksik demek. İster istemez bu düşündükçe belki performans anlamında soru işaretleri olursa
Ne yapıyorsunuz?
Anne çekme ya.
Oğlum video falan çekmiyorum.
Ha, tamam.
Telefon elimde. Ne yapıyorsunuz?
Ne diyor?
Nein, ich filme nicht.
Yemin et.
<laughs>
Ya ben var mı inşallah? YouTube'a koymayacaksın değil mi?
<laughs> Kız görünmüyorsunuz be. <laughs> Ömer hadi derslerini kaldır. Dur bakalım. Şuraya geçeyim arkanı.
Gitme Bilge'ye. Seni çok seviyorum, gitme.
Oğlum nereye gideyim? Ben de seni seviyorum da nereye gideyim çocuğum?
Anne gitme. Beni yalnız bırakma evde.
Oğlum saçmalama, dur saçına toz var.
O zaman yine alırım. <laughs>
Ay. Haydi kaldır derslerini.
Anne, bunu koluma bağlayabilir misin?
Efendim.
Kaybolmasın uyarken.
Gel, uyarken değil uyurken.
Uyur.
Şu torbanın içinde ne var? Evet. Bu muhteşem ikiliyle sizlere veda yapayım dedim. Bizden bugünlük bu kadar. Pazar günleri bizim için kış olması nedeniyle <laughs> gayet sıkıcı ve çok uzun geçiyor. Ama öyle böyle bir şekilde bugünü de bitirmeyi başardık çok şükür. Hamdolsun. Yarınki vlogda sizlerle burada buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.